Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Bu videoda göreceğiniz indirimler bugün başladı ve 3 Şubat akşamına kadar geçerli olacak. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak Binvezir markasının yoğurdundan başlayalım. 1,5 kilogramlık yoğurtları indirime girmiş. Bunlar tam yağlı yoğurt. Fiyatları da 57 lira 50 kuruştan 52 lira 50 kuruşa inmiş. Yine aynı markanın 1 litrelik ayranları da indirimde. Fiyatları da 24 lira 50 kuruştan 22 lira 50 kuruşa inmiş. Maalesef bu sefer peynir çeşitlerinde fazla bir indirim yok. Burada İçim markasının krem peynirleri var. 300 gram ve fiyatları 52 lira 50 kuruştan 45 liraya inmiş. Hemen yan tarafında da bir peynir çeşidi var fakat burada kalmamış. Kaanlar markasının 400 gramlık beyaz peynirleri indirime girmiş ve fiyatları 62 lira 50 kuruşa inmiş. Hemen şöyle aşağı tarafta da Red Bull markasının enerji içecekleri var. 250 ml ve fiyatı da 36 lira 50 kuruşa inmiş. Derya markasının ikili paket ton balıkları da indirimde. Her biri 160 gram, fiyatları da 78 lira 50 kuruşa inmiş. Bu tarafta da Hürrem markasının tavuk ve et bulyonları var. İçerisinde 8 adet var ve fiyatları da 14 lira 75 kuruştan 12 lira 50 kuruşa inmiş. Destan markasının susamları da indirimde. 75 gramlık paketlerde fiyatı da 16 lira 50 kuruştan 12 lira 50 kuruşa inmiş. Burada ise Makarolli markasının noodle'ları var. 70 gram tavuklusu var, körilisi var. Fiyatları da 7 lira 75 kuruştan 6 liraya inmiş. Zeytinlere baktığımız zaman İnci markasının 1 kilogramlık zeytinde bir indirim görüyoruz. Bakalım şöyle siyah zeytin 3XS büyüklüğündeki zeytinler. Fiyatları da 139 liradan 125 liraya inmiş. Simbat markasının 400 gramlık ay çekirdekleri de indirimde. Tuzlu çeşidi var, bir de bol tuzlu çeşidi var. Fiyatları da 37 lira 50 kuruştan 31 lira 50 kuruşa inmiş. Yine aynı markanın paketli cin mısırları da indirime girmiş. Bunlar da 500 gram, fiyatı da 15 lira 50 kuruştan 13 lira 50 kuruşa inmiş. Ve burada Kelis markasının granola çeşitleri var. Bunlar şöyle 300 gram. Ve şöyle bir çeşidi var. Bu da yulaf ezmesi. Bu da 500 gram. Bunun fiyatı 26 lira 50 kuruş inmiş. Bunun fiyatı ise 48 lira 50 kuruş inmiş. Sinangil ve Özlüm markasının buğday unları da indirime girmiş. Burada Sinangil markasının unları var. 5 kilogram ve fiyatları 85 liraya inmiş.
Şafak markasının 1 kilogramlık küp şekerleri de indirimde. İçerisinde 405 adet var. Fiyatı da 39 lira 50 kuruşa indi. İçecek çeşitlerine baktığımız zaman BİM'e ait olan Lekola markasının teneke kolaları indirime girmiş. 330 ml ve fiyatları 12 liraya inmiş. Ayrıca şöyle şekersiz olanları da var. Bunların da fiyatı yine 12 lira. Ayrıca soğuk çaylar da indirimde. Yine 330 ml'lik tenekelerde limonlusu var, şeftali aromalı olanları var. Bunların da fiyatları yine 12 liraya inmiş. Burada da Patos markasının cips çeşitleri var. Şöyle 167 gram. Acılı ve acısız çeşitleri var. Bunların fiyatlarından 42 lira 50 kuruştan 32 lira 50 kuruşa inmiş. Lezzeti Efsane markasının 1 kilogramlık basmati pirinçleri de indirimde. Fiyatları da 57 lira 50 kuruşa inmiş. Ve burada Protex markasının büzgülü çöp torbaları var. İçerisinde 15 adet var ve büyük boy. Gördüğünüz gibi renk renk var. Fiyatları da 39 lira 75 kuruştan 35 liraya inmiş. Blendax markasının 500 ml'lik şampuan çeşitleri de indirime girmiş. Şöyle bir çeşit daha var. Fiyatları da 114 lira 75 kuruştan 85 liraya inmiş. Ve Colgate markasının diş fırçaları. Fiyatı 60 liradan 45 liraya inmiş. Bu tarafta da diş macunları var. Bunlar da 50 milim. Fiyatı da 54 lira 50 kuruştan 40 lira 75 kuruşa inmiş. Ülker markasının tablet çikolataları da indirimde. Şöyle bol sütlü olanları 39 lira 50 kuruştan 31 lira 75 kuruşa inmiş. Bir de şöyle Antep fıstıklı olanları var. Bunların fiyatı ise 67 lira 50 kuruştan 54 lira 75 kuruşa inmiş. Ve Falın markasının üçlü paket sakızları fiyatı 23 lira 50 kuruştan 13 lira 25 kuruşa inmiş. Burada da Ozma markasının sürpriz yumurtaları var. Bunların fiyatı da 23 lira 75 kuruşa inmiş. Ve bir de ikili paket Ozma kornetler var. Fiyatları 22 lira 50 kuruştan 20 liraya inmiş. Ve BİM marketlerdeki yumurtalar da indirime girmiş. Burada 15'li büyük boy yumurtalar var. Fiyatı da 89 lira 50 kuruştan 77 lira 50 kuruşa inmiş. Ve bir koli orta boy yumurtalar da indirimde. Fiyatı da 159 lira 50 kuruştan 139 lira 50 kuruşa inmiş.
Bunlar iş yapıyor ya.
Ve her hafta olduğu gibi bu hafta da bütün poşet piliçler indirime girmiş. Taze markasının ve kilogram fiyatları 92 lira 50 kuruştan 79 liraya inmiş.
Şimdi de çay çeşitlerindeki indirimlere bakalım. Berk markasının 1 kilogramlık tiryaki siyah çayları indirime girmiş. Fiyatı da 122 lira 50 kuruştan 104 lira 50 kuruşa inmiş. Hemen yan tarafında da Doğuş markasının 1 kilogramlık çayı var. Bu da Karadeniz tiryaki çayı. Bunun fiyatı ise 184 lira 50 kuruştan 139 lira 50 kuruşa inmiş. Ayrıca gördüğünüz gibi altta bir çeşit daha var. Bunun da fiyatı yine 139 lira 50 kuruşa inmiş. Ve burada Peripella markasının kakaolu fındık kremaları var. 400 gramlık kavanozlarda ve fiyatları 72 lira 50 kuruştan 59 liraya inmiş. Seren markasının Antep fıstıklı ve cevizli helvaları da indirime girmiş. 500 gramlık olanları şöyle Antep fıstıklıları da var. İkisinin fiyatı da 74 lira 50 kuruştan 65 liraya inmiş. Ülker markasının baklava tadındaki çikolataları da indirimde. 30 gram ve fiyatı 22 lira 50 kuruştan 18 lira 75 kuruşa inmiş. Hemen bu tarafta da Dido çikolatalar var indirime giren. 35 gram ve fiyatları 16 liradan 12 lira 75 kuruşa inmiş. Şimdi meyve ve sebzelerdeki indirimlere bakalım. Portakallar indirime girmiş ve fiyatları 34 lira 75 kuruştan 25 liraya inmiş. Hemen yan tarafında mandalinalar var. Fiyatları da gördüğünüz gibi 38 liradan 34 liraya inmiş. Ve domatesler kilogram fiyatları da 49 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa inmiş. Burada ise santa armutlar var. Fiyatı da 54 lira 50 kuruştan 48 lira 50 kuruşa inmiş. Deveci armutlar da indirime girmiş ve fiyatları 49 lira 50 kuruştan 44 lira 50 kuruşa inmiş. Ve ayvalar fiyatları 49 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa inmiş. Ve ithal muzlar da indirime girmiş. Fiyatı 79 liradan 69 liraya inmiş. Patates ve soğan fiyatlarına bakalım. Patates indirimde ve fiyatı 13 lira 75 kuruştan 11 lira 75 kuruşa inmiş. Soğanda bir indirim yok. Güncel fiyatı 18 lira 75 kuruş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.